Evet, değerli takipçiler, değerli arkadaşlar, beni izleyenler, yirmi yıllık bir avcı olarak bu montu yeni keşfettik. Çok dikkatinizi çektiğini biliyorum. Neden mi? Isıtıcılı mont. Göğüs ve sırt, göğüs ve sırt bölgesi ayrı ayrı. Eller, yani cepler ayrı. üç modlu. Harika bir mont. Kumaşı harika. Rüzgar geçirmez, su geçirmez. Marka Milwaukee. Harika bir mont. Bunun yanı sıra yine Milwaukee'de dikkatinizi çeke-, çeken bir ürün daha var. U A S sekiz çeliği. Harika bir kamp bıçağı. Çok dayanıklı, çok keskin, orijinal bir bıçak. Bütün yekparedir. Harika bir bıçak. Kılıfı da çok güzel. Şu şekilde kilitlemelidir. Kaymaz, düşmez. Belinize yatay ve dikey olarak takabileceğiniz bir bıçak. Bunun yanı sıra bir bıçağımız daha var. O da kama ağızlı bıçak diye geçiyor. Bu da harika bir bıçak. İp bağlamak için yer yapmış. Aynı özellik bunda da var. Bazıları aksesuar, aksesuar olarak ip bağlayabiliyor. Bu da çok keskin bir bıçağımız. Bunun kılıfı da aynı şekilde kilitlemeli. Orijinal Milwaukee bıçaklar ve orijinal ısıtıcılı montumuz. Beni arayabilirsiniz arkadaşlar.